Birkaç yıl önce muhacir olarak bir Avrupa ülkesinde yaşamaya başlamıştık. Yaklaşık bir ay sonra Ramazan ayına girecektik. Biz ailecek bu dönemi fiili dua adına Türkiye'de yapılan zulüm ve işkenceleri, haksız tutuklamaları, atılan iftiraları çevremize anlatabilme adına nasıl değerlendirebiliriz diye dertleniyorduk. Ne yapsak da bu Ramazan'ı hem kendi değerlerimizi tanıtma hem de ülkede yaşanılan haksızlığı duyurma adına bir fırsata dönüştürebilsek diyorduk. Biz bu duygularla kıvranırken bir sabah kalktık ve dünyanın öbür ucunda bir bilgisayar oyunu oynar gibi yırtıcı hayvanlardan daha vahşi bir şekilde bir camide ibadet eden Müslümanlara yapılan saldırıyı izledik bütün medya kanallarından. Akıl alır gibi değildi olanlar ama gerçekti. Artık dünyada bu hadisenin etkileri dalga dalga yayılacaktı. Bu haberi okur okumaz hemen bir şeyler yapmak lazım diye düşündük. Burada kaldığımız süre zarfında insanların medyadan nasıl etkilendiklerini az çok gözlemlemiştik. O yüzden hemen bir mektup yazmak geldi aklımıza. Yaklaşık 700 haneli bir köyde yaşayan iki Müslüman aileden birisi de bizdik. Bu olay, burada yaşadığımız insanlarla olan ilişkimizi mutlaka etkileyecek, en azından olanlar karşısındaki tepkimizi mutlaka merak edeceklerdi. Bu maksatla bir mektupla çevremizdeki komşularımızı iftara davet etme fikri geldi aklımıza. Hem bu olaylara değinmek hem de iftara davet etmek için bir vesilemiz olur diye düşündük. Ve şöyle bir mektup yazdık. Sevgili komşular, bu yaşlı dünyamız hoşgörüye şu an her zamankinden daha çok muhtaç. Bugün bunu dünyanın değişik yerlerinde cereyan eden menfur olaylarda daha açık görüyoruz maalesef. Bu hadiselerin temel sebeplerinden biri insanların birbirleri hakkında çok az şey bilmeleridir. Birbirlerinin kültürleri, değerleri, inançları hakkında daha fazla şey öğrendikçe insanların arasında daha az çatışma olacağına inanıyoruz. Bu da ancak diyalog yoluyla başarılabilir. Şu anda biz sizin ülkenizde misafiriz. Burada ne kadar süre kalacağımızı da bilmiyoruz. Bildiğiniz gibi bu da bizim ülkemizdeki politik durumla ilgili. Ancak burada kaldığımız süre zarfında bize sinesini açan bu ülkenin değerleri, kültürü, dili ve dini hakkında daha fazla bilgi edinmek istiyoruz. Bu ülkede birlikte yaşadığımız için kendimizi komşularımıza doğru bir şekilde tanıtmak ve onları da yakından tanımak istiyoruz. Önümüzdeki ay dinimizde önemli bir yeri olan Ramazan ayı başlıyor. Müslümanlar Ramazan ayı boyunca gündüzleri hiçbir şey yemiyor ve içmiyorlar. Bu durum sadece aç ve susuz kalmakla ilgili değil. Bu süre zarfında gerçek manada oruç tutan bir Müslüman, diğer aylarda olduğu gibi başkalarına eliyle ve diliyle zarar veremez ve kullandığı kelimeler ve yaptığı eylemlerle başkalarının ruhunu dahi incitemez.
Bizim kültürümüzde oruç açma esnasında bir misafirin masada oturması oldukça sık karşılaşılan bir gelenektir. Maalesef bizim şu an iftar yapmak için davet edeceğimiz hiçbir akrabamız yok buralarda. Ama bunun yerine sizin gibi tanıdığımız çok hoş komşularımız var. Bu sebeple sizleri Ramazan ayında hiç olmazsa bir kez bizimle oruç açmaya davet ediyoruz. Bu anı bizimle paylaşmanız bizleri fazlasıyla memnun edecektir. Eğer uygun görürseniz ve programınız da buna imkan verirse sizden mektubun arkasındaki takvimden aileniz için uygun olan bir günü seçmenizi rica ediyoruz. Bu günlerden birinde bizimle akşam yemeği yemek için vaktiniz varsa ve bunu bize önceden bildirirseniz çok mutlu oluruz. Umarız bu tür faaliyetler aynı toplumda yaşayan farklı inanç ve kültürlere mensup insanların birbirlerine daha da yakınlaşmasına ve birbirlerini daha yakından tanımasına katkı sağlar. Saygılarımızla. Mektubu hazırladıktan sonra sokağımızdaki aile sayısınca çıktısını alıp posta kutularına attık. Nasıl bir dönüşüm olacağını merakla bekliyorduk. İftar saatinin akşam 9'u geçtiği bir dönemde erken yatıp erken kalkarak mesai yapan bu insanların ancak cuma ve cumartesi günü müsait olabileceklerini düşündük. Gerçekten de tahmin ettiğimiz gibi oldu ve 8 aile iftarda bizlerle olmak için tarih verdi. Diğerleri de mektubu aldıklarını ama bazı sebeplerden dolayı gelemeyeceklerini ifade etti. Sokakta karşılaştıklarımızdan çok ilginç sözler duyduk. Kimileri burada mutlu olup olmadığımızı ve güvenliğimizin nasıl olduğunu sorup iyi dileklerini ifade ettiler. Bir başkası ise ilk defa bir Türk ailenin kendilerini iftara davet ettiğini söyledi. Misafirlerle diyaloglarımız daha çok Ramazan'la ilgiliydi. Bu vesileyle gördük ki çoğu Müslümanların oruçlarının kendi Paskalyaları gibi olduğunu sanıyorlarmış. Bir ay boyunca sadece bazı yiyecekleri yemediğimizi düşünüyorlarmış. Yani yaklaşık 17 saat hiçbir şey yemeden, içmeden kaldığımızdan haberleri yokmuş. İçlerinden biri bize geldiği gün bizleri anlayabilmek için oruç tutmuştu. İftardan önce sık aralıklarla saati sorması görülmeye değerdi. Hem soruyor hem de tebessüm ediyordu. Buraya geliş sürecimiz, bu arada yaşadıklarımız ve geride kalanlarla ilgili hususlar da gündeme geldi. Bu vesileyle gerekli açıklamaları yaptık ve Türkiye'de yaşanılan mağduriyetleri anlatabilme imkanı bulduk. Hapishanelerde çocukların bulunduğunu duyunca gözleri yaşaranlar oldu. Masum insanların tutuklanma sebeplerini öğrenince elini ağzına götürüp şaşıranlara şahit olduk. İşkence ve ölüm haberlerinden bahsedince inanmakta güçlük çektiler. Bunların hepsi gerçekti ve bütün bu zulümler sadece bir harekete mensup olduğumuz için başımıza gelmişti. Bunu net bir şekilde anladılar ve özellikle Hocaefendi ve Hizmet Hareketi hakkında daha çok bilgi edinmek istediklerini söylediler.
Buralarda olmamızın asıl maksadı bizler için hasıl olmuştu. Yaşadığımız küçük yerleşim yerinde geride kalanlara ses olabilmeyi başarmıştık. Ayrıca değerlerimizi ilk elden anlatma fırsatı yakalamıştık. Biliyorduk ki bize çocuklarıyla birlikte gelen o 8 aile sadece kendilerinden ibaret değildi. İftar dönüşü etraflarındaki komşularına, akrabalarına, hatta iş arkadaşlarına bu konuşulanları anlatacaklardı. Bu davetle toplumda derin kırılmalara sebep olabilecek bir saldırının etkilerini en azından yaşadığımız yerde bertaraf etme fırsatı bulmuş, Ramazan'ı anlatmış ve asıl derdimizi 8 ailenin gönlüne bir tohum gibi serpme imkanını bulmuştuk. Hayatımızın belki en sıkıntılı süreci gibi görünen bu dönemde yaşadığımız bu Ramazan'ın bereketi gerçekten çok farklıydı. Her şey bir damlayla başlar. O damla sızıntılar yol alır, büyür, yollar bulur ve insanlığa nice faydalı çağlayanlara dönüşür. Evet, bir bölümümüzün daha sonuna geldik. Lütfen kanalımıza abone olun ve beğenin. Değerli yorumlarınızı bekliyorum.
1990'lı yıllardan günümüze kadar Fethullah Gülen Hoca Efendi'nin hem tefsir hem de meal okumalarında Yusuf Suresi ile ilgili yaptığı bütün açıklamalar bir kitapta toplandı ve Süreyya Kitap tarafından basıldı. Kitap, muhterem Fethullah Gülen Hoca Efendi'nin yıllardır ders halkasında bulunmuş olan ve kendisinin de tensip ettiği bir heyet tarafından hazırlandı. Önce yapılan kayıtlar yazıya geçirildi, metinler bir araya getirilerek kompoze edildi. Gerekli editörlük çalışmalarının ardından Kur'an'ın Sihirli Ufku seri ismi ve Yusuf Suresi başlığıyla yayımlandı. Kitapta ayetlerle ilgili Hoca Efendi'nin doğrudan açıklamalarının yanı sıra kendisine sorulan soruların cevapları da yer alıyor. Yusuf Suresi tefsiri klasik bir tefsir çalışması değil. Eser, eskiden beri ulema arasında uygulana gelen farklı bir metotla, yani talebelerin ders esnasında not alması, açıklamaları kaydetmesi, daha sonra bunları kitaplaştırması şeklinde ortaya çıkmıştır. Bu çalışma, Hoca Efendi'ye ait bir tefsir serisinin ilk kitabı. Yusuf Suresi tefsiri, yıllardır Hazreti Yusuf Peygamber'in sınandığı imtihanlarla sınanan güzel insanların yaralarına şifa olması dileğiyle yayımlandı. Kur'an'ın Sihirli Ufku Yusuf Suresi Süreyya Kitap'ta. Süreyya Kitap www.süreyyakitap.com'da.